Gazi Yaşargil tam 100 yaşında hayata veda etti. 1925 yılında Diyarbakır'ın Lice ilçesinde hayata başlamış. Hakikaten bir Türk evladı, bir Anadolu çocuğu ve büyük bir mücadelenin ardından yurt dışında çok önemli başarılara imza atmış, dünya çapında başarılara imza atmış ve bizim mesleğimizde, tıp mesleğinde hepimize bir rol modeli olmuş önemli bir isimdi. O da dünyadan göçtü gitti ama giderken çok önemli başarıları, çok önemli değerleri bizlere miras bıraktı. Onun bir röportajına şöyle bir baktığımda aynen şu ifadeyi kullanıyor. Benim memleketime, milletime içten bir bağlılığım var. Biz de varız, bizden de bir şeyler çıkabiliri ispat etmek için hayatımı verip çalıştım. Bizim milletimizi korumamız lazım. Böyle bir insandı Gazi Yaşargil. Uzun yıllar yurt dışında çalışmış bir hekim olarak şunun altını kuvvetli bir çizgiyle çizerek ifade ediyorum. Özellikle yabancı bir ülkede kariyer yapmak, o meslekte başarılı olabilmek son derece zordur. Bir rol modelidir. Göçtü gitti, onun da mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun.